Arkadaşlar merhaba, Pckod ekibinden Şahin ben. Misafir olan müşteri aracımız e, üç bin sekiz Allure paket, e, boş paket diyebiliriz. Allure'un boş olan donanımı. E, müşterimiz bize Mardin'den ulaştı. İstanbul'da işi varmış, aracını getirdi. E, aracımıza kör nokta, şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far, e, kör nokta ile beraber gelen otomatik park işlemlerinin aktiflerini yaptık. Orijinal kör nokta montajımızı açılı masnet yuvalarıyla, gözleriyle beraber taktık. Görüldüğü gibi. <clears throat> Bütün ayarı orijinal şekilde oldu. Aynalarımızı ışıklı ayna ile değiştirdik. Görünüyor mu şu an? Göründü. Açı veren sensör gözlerimiz fabrikasyon ayarında. Aracımız baz paket olduğu için e, arka tampon kromajını yoktu bu arabada. E, müşterimiz almış, e, takamamış ya da taktıramamış. Onun da montajını yaptık. Makyajlı üç bin sekizlerde biliyorsunuzdur bu kromajı kaldırdılar. Allure'lerde genelde yok bu. Müşterimiz bunu çıkma bulmuş. E, eski kasa üç bin sekize. E, hazır sensör takmak için tampon inince onun da montajını yaptık. Takmış olduğumuz kör nokta beyni e, makyaj üç bin sekizlerin de olan gibi selamlama özellikli. Kapıyı açtığımızda ışık yakar. Görüldüğü gibi yani şu an telefonun flaşı vuruyor. Şerit takibimiz, şerit takip on off'umuz, Buradan da kapattığımızda dokunmatik ekrandan da açık kapalı olduğunu görebiliriz. Takmış olduğumuz kör nokta montajın on off menüsü istenildiğinde kapatılabilir. Otomatik park. Şu flaşı göstermemek şartıyla şöyle tutmaya çalışayım. Müşterimiz bu aracı e, elektrikli bagaj takılı şekilde almış servisten. E, anahtardan cam indirme ve e, bagaj kapağını açma kodlamalarını da gerçekleştirdik. E, ve universal de olsa şu özelliği destekliyor. E, sadece bagaj kapısının açılma özelliğini aktif ettiğimizde e, işiniz sadece bagajdaysa boşu boşuna kapıların kilidini açmaya veya aynayı açıp kapamaya gerek kalmıyor. Bu açık olduğu sürece sadece bagaj kapağı açılıp bagaj kapağı kapanıyor. E, bu şu an görüldüğü gibi böyle mesela. Menüsünü de göstereyim şöyle. E, denemesini yapalım. Kapılarımız kilitli. Şimdi biz bagaj kapağımızı açtığımızda aynalarımız, yani kilitlerimiz açılmayacak. Görüldüğü gibi. Yani universal de olsa bu sistem bu universale entegre olabiliyor. Haliyle böyle boş boşuna kapının kilidini açma, ayna açılıp kapanma gibi e, gereksiz bir elektrik tasarrufu veya parça yıpranması gerçekleşmiyor. Bu açıdan iyi. Burada göstermem gereken başka bir özellik var mı diye bakıyorum. Standart e, temamızı attık. Şu an bakır seçili. E, yakıt bilgimizi attık. Arıza bildirim ekranımızı attık. Ve dediğimiz gibi anahtardan cam kaldırma makyaj üç bin sekiz Allure paketlerde var. Ama indirme yok. Şu an açmaya basıyorum. Görüldüğü gibi açma, kapama.
Şimdi aracımızda yol testine çıkacağız. Kör noktanın aynadaki performansını göstermeye çalışacağım. Şerit takibi göstereceğim. Ee, bu aracı bilinenler bilir veya daha önce başına gelenler bilir. Ee, şerit takip ve kör nokta varsa P S aracınızda, bu beş bin sekiz olabilir, üç bin sekiz, C beş E Cross, yani kör nokta ve şerit takip olması yeterli. Ee, bunlarda sadece kör nokta yok, aktif kör nokta var. Siz şeridinizi değiştirdiğinizde altmış beş kilometre hız üstündeyseniz, e, ve körünüzde araba varsa, ki tahminen tam şu açılardayken görüyor. Yani tam körünüz burada oluyor. Yani bu, bu hizaya araba geldiğinde, e, kör açıda kalıyor. Siz görmeyip direksiyonu çevirdiğinizde, ama tek şart sinyaliniz aktif olacak. Yani sinyal vermiş olacaksınız. E, direksiyonu çevirmenize izin vermiyor. Direkt sizi tekrar şeridinize geri sokuyor. E, eğer yapabilirsem yolda onun testini yapacağım. Ama biraz zor o. İnsanların önüne boş boşuna araba kırmaya gerek yok. Ama fırsat olursa, e, yapmaya çalışacağım. O test videosunda görüşürüz arkadaşlar. Eklemiş olduğumuz, e, kör noktayla beraber gelen otomatik parkın, e, şu an testini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolumuzda sol taraf müsait. O yüzden paralel parktan sol tarafı seçiyoruz. Sensörlerimizin park yerini bulması için biraz ilerliyoruz. Evet, yeri buldu. Şu an geri vites takıp parkımızı gerçekleştiriyoruz. Kaldırıma, e, çok güzel yakınlıkta park ediyor. Görüldüğü gibi. Ve işlem sonlandı. Sonra eklemiş olduğumuz kör noktayla gelen paralel, e, otomatik parkın test sonucu böyle arkadaşlar. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz kör noktanın, e, park halinden çıkışını test edeceğiz şimdi. Görüldüğü gibi alanımız böyle. Menümüze giriyoruz. Çıkış hamlesi diyoruz. <clears throat> Biz soldan sağa çıkacağız. Sol tarafı park etmişiz aracımızı. Sağ tarafımızın sinyalimizi veriyoruz.
Görüldüğü gibi çıkışımız gerçekleşti. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz kör nokta montajı ve şerit takip montajı aktiflerinden sonra özelliklerimizin testindeyiz şu an. Görüldüğü üzere tabela okumamız ve şerit takibimiz sorunsuz şekilde çalışıyor. Şimdi solumdan beni bir araba sollayacak. Hızım bundan düşük olursa devreye girmez ama bu hızdayken devreye girer. Şu an yanması lazım. Evet, yandı ama görüntüye girdim bilmiyorum. Tekrar, evet, görüldüğü gibi. Şimdi sağ tarafından bir araba solluyor herhalde. O da yanmıştır büyük ihtimal. Bu şekilde devreye giriyor arkadaşlar. Aktif freni, pardon aktif fren diyorum, yanlış oldu. Aktif kör noktayı denemek için bir hamle yapabilirim. Ama bunu şu Audi'de yapmamam lazım. <laughs> Şimdi normalde sağ tarafımda bir arabayı solladığımda da direksiyon kendisi çevirmesi lazım. Şu an öyle bir arabayı bulamıyorum. Az bir şey hızlanak. Ticarimizi geçiyor. Görüldüğü gibi devrede. Şimdi aktif kör nokta şu şekilde devreye giriyor arkadaşlar. Ee, altmış beş hız üstüne çıktığımda, sinyalle şerit değiştirdiğimde aynen şu şekilde, mesela şu an körümde aynı hızda giden bir araba var. Ben biraz yavaşlayayım mesela. Mesela şu an körümde kaldığı zaman ben sinyal verip şerit değiştirdiğimde ama arabayı görmedim. Işığım yana, yandığında direkt direksiyonu toparlıyor. Yine e, ben şöyle bir hata geçtim diyelim. Bakın belki şurada deneyebilirim. Ee, şu servisin geçtim. Önünü erken kırdım diyelim. Mesela arka tampon, o bunun ön tampon ayarında.
Şöyle yapıyorum. Işık yakmadığı için devreye girmedi. Yani şu an yani müşteri aracı olduğu için kendi aracımda bunu aslında ayrıca bir video çekip de göstermem lazım. Müşteri aracı olduğu için şu an tam odaklı test edemiyorum. E, etmeyeyim de zaten. Normalde eğer geçtiğiniz arabayı geçtiğinizi sanıp üstüne kırarsanız da araba e, direksiyonu kendisini toparlıyor. E, ben kendi aracımda en az otuz kez falan devreye sokturmuşumdur. E, bazen agresif araba kullandığımda e, ister istemez makas atar tarzında araba kullandığımda diğer arabanın üstüne e, sürdüğümde arabayı geçtiğimi sanıp o zaman e, direksiyonu bir milim ya da iki milim kadar bir toparlamış. Şu şekilde bir tepki verdiriyor arkadaşlar böyle. Böyle bir uyarı verdiriyor. Ee, dediğim gibi ben bunu kendi aracımda e, aktif kör nokta olaraktan bir video çekeyim. Ama şu an bu aracımızda bu özellik devrede. Yani fabrikasyon çıkışlı kör nokta şerit takip nasılsa şu an bu araçta yapmış olduğumuz montajdan sonra her şey birebir aynısı. Ne bir eksik ne bir fazla. Birebir aynısı olacak şekilde e, yapıldı her şey. E, müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullansın aracını. Araç yanlış bilmiyorsam dört beş aylık ama kilometresinin maşallahı var. E, sekiz bin kilometre şu an. E, bu videonun arkasından büyük ihtimal bir otomatik park e, testi yaparım arkadaşlar. Otomatik parkı nasıl yapıyor diye onu göstermeye çalışırım. Pckod Şahin'den bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Esen kalın. Allah'a emanet. Yeni bir gelişmeler olursa, e, arabalarınız güncelse, bir sıkıntınız varsa D M'lerden ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.